seksen dört yılından beri buradayız ablacığım. Ama bir senedir eşimle mücadele ediyoruz kanserle. O hastanelere git gel, süreç çok zor. Gidiyorsun geliyorsun, hastan çok ağır. Ne olur bizim sesimizi duysunlar. Bak rica ediyoruz. Gerçekten bu görüntüyü size veriyoruz ama kokuyu size hissettiremiyoruz ya. Bir gelin kokuyu da duyun ne olur bak beş dakika duramazsınız. Söyleyeceklerim bu kadar. Ölmek istemiyoruz.
Burada doğdum, burada büyüdüm. Bu dere zamanında balık tutulan bir dereydi. Şu anda hiç yaşanacak bir şeyimiz kalmadı. Soluk alamayız. Ölüyüz yavaş yavaş. Ben kanser hastasıyım. Kanser hastası oldum şu derelerin kokularının yüzünden. Ablamın ciğeri yok. Bir sürü arkadaşlarımızın evlerinde hep kanser hastaları var. Buna bir çözüm bulsunlar. Ben torunlarım için geldim. Ben oldum olacağımı. Ben belki de seneye yokum aranızda. Ama iki tane torunum var. Ben onlar için geldim.
Evin, eviniz buraya yakın mı?
Çok teşekkür ederim. Burada yakın, evim buraya yakın.
Sağlık Mahallesi.
Sağlık Mahallesi'ndeyim.
Siz kapı pencereyi açabiliyor musunuz?
Açamayız, açamayız.
Hayır yavrum, hayır.
Sıcakta.
Nereye açacağız? Bak kameraman kardeşim ağzını kapıyor. Biz ne yapalım peki? Her akşam aynı şeyi soluyuz biz.
Kurtulamam.
Kurtulamayız, kurtulamayız. Eylemler yapıyız.
Hepimiz kanser olduk be yavrum.
Hep yapıyız.
Hepimiz kanser olduk.
Sizin ciğerlerinizde
Benim akciğerimi aldılar.
Onlar ciğerini aldılar.
Gecenin saat ikisinde o kokudan ben nefes alamıyorum. Kalkayım makine var, makineyle ilaç kullanayım ben. E, sabah akşam kullanan şeyi günde beş altı defa kullanma başım. Çok pis kokuyor.
ve hiçbir şey değişmedi mi bu zamana?
Hayır, hiç değişmiyor, hiç.
Değişmiyor ki, değişmiyor hiç.
Hep aynı.
Kimse bize yardım etmiyor, ölüyüz biz.
Ben yirmi dokuz Ekim Kadın Dernek Başkanı Emine Turgut. Ben burada doğdum, burada büyüdüm, burada yaşıyorum. Ee, bütün buradaki arkadaşlarımın dediği gibi, başkanımızın da dediği gibi artık burası Sağlık Mahallesi değil. Artık burası kanserle adı anılan bir yer oldu. Bizler, ben tabiri caizse halk dilince konuşayım, bizler nefes alamıyoruz. Evet. Mesela gecenin her taraf kapalı, gecenin saat iki buçuğunda nefesimiz, boğazımız yanarak, genizlerimiz yanarak uyanıyoruz. Bu koku öyle bir koku ki, e, bu koku sadece koku değil.
Dere düz
E, bu koku ölüm kokuyor. Bu koku, e, bizler yavaş yavaş ölüyoruz. Ben diyorum ki sesimizi artık yukarıdakiler duysun. Lütfen imdat diyoruz. Her gün, her gün, her gün imdat diyoruz. Cumhurbaşkanımızın dedi ki dereyi temizleyeceğim, balıklar yüzecek eskisi gibi. Ben onların hayaliyle yaşıyorum. Elbet bilmiyorum kurtulacağız mı bu kokudan ama bu kokuyu yaşayan bilir, çeken bilir. Herkes astım hastası burada. Herkes astım hastası. Neresini gezerseniz gezin her evde bir kanserli hasta var. Artık buradaki nesil kırk yaşından ötesini göremiyor. Sizler de bu kokuyu şu anda duyuyorsunuz değil mi?
Burası Ergene Sağlık Mahallesi. Şu dere ölüm saçıyor. Şu dere zehir saçıyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
İbrahim Serbest.
Kaç senedir buradasınız?
Doğma büyüme altmış beş senedir. Pankreas kanseriyim. Bu dere Kanal İstanbul gibi sağlı sollu Araplara rant çekilseydi bu dere tertemiz akardı. Başka sözüm yok.
Bugüne kadar hiçbir yetkili gelmedi mi buraya?
Gelmedi.
Gel.
Gelmedi kardeşim. Burayı yetkili geldiği zaman E beşten içeri burayı inmedi. Gelemezdi. Bu kokuyu koklamaya gelemez. Başka sözüm yok.
Siz de buranın en gencisiniz galiba.
Evet, merhabalar. Cem Yıldız, ben C H P Ergene Gençlik Kolları Başkanıyım. Ben de burada doğdum, büyüdüm, Sağlık Mahalleliyim. Ben kendim bildim bileli burası böyle, yirmi beş yaşındayım. yirmi beş yıldır bu şekilde ki hastalıklar, cam kapı açamamayı geçtik aslında. Güzel yaz günlerinde gençler açısından konuşursak ne insanlar bir bahçesinde oturabilecek durumda hava kirliliğinden, kokudan, ne bir parkta, bahçede veya sokağa çıkıp dolaşabilecek durumda. Hiçbir şekilde yani bütün hayat standartlarını etkileyen bir durum aslında.
Sizin çocukluğunuzdan itibaren etkileyen bir sağlık sorununuz oldu mu?
Tabii ben astım hastasıyım zaten. O yüzden her türlü etkileniyoruz. Büyüklerimizde de rahatsızlıklar var. Bu şekilde.
İsmim Ercüment Tuncay, Çevre Gönüllüleri Derneği üyesiyim. Aynı zamanda meclis üyesiyim. Ben Sağlık Mahallesi'nde doğdum, büyüdüm ve derenin temizliği için, derenin daha nefes alabilir olması için her daim mücadele edenlerdenim. Lakin her mücadelemizde e, görüyoruz ki her röportajımızda da maalesef her zaman zehir akmaya, zehir saçmaya devam ediyor. Cumhurbaşkanımızın iki bin on sekiz yılında Ergene temiz akıyor dediği noktada şu anda Ergene temiz akmıyor. Hala zehri saçmaya, simsiyah akmaya ve etraftaki insanları tek tek öldürmeye devam ediyor. Bir an önce yetkililerin bizim sesimizi duyması için tek temennimiz bu. Lütfen artık sesimizi duyun diyoruz.
İsmim Ersin Sever, Sağlık Spor Kulüp Başkanıyım. Ee, hemen hemen iki yüze yakın öğrencimiz var. Hatta kameraman şu tarafı gösterirse burada bir kapalı yüzme havuzumuz, stadımız tam derenin yanında. Hatta iki gün önce e, bir idman yaparken idmanı yarıda bırakıp koku yüzünden çocukları hepsini geri yolladık. Artık biz çözüm istiyoruz. Hani e, herkes gidip geliyor. Sıkıntı yok. Herkes bir şey yapmak istiyor ama tüm yetkilileri artık biz göreve davet ediyoruz. Yani derenin artık pisliğinden falan çıktık. Yani koku. Yani şu an bak siz de rahatsız oluyorsunuz. Herkes ve şurada gördüğünüz bütün herkes e, mahallenin Doğma büyüme insanları.
Merhabalar, Özlem Akın ben. Cumhuriyet Halk Partisi Ergene İlçe Kadın Kolları Başkanıyım. Buradaki arkadaşlarımızın hepsi burada doğma büyüme. Ben biraz daha şanslıyım onlardan. Dereye biraz daha uzak bir mahallesindenim buranın. Biraz daha temiz ama her günüm burada geçiyor. Sabah geliyorum, akşam dönüyorum. Ama sizin de aldığınız koku yüzünden nefes almakta güçlük çekiyoruz ve etrafımızda herkes kanser hastası. Yani e, benim yakınlarımdan, akrabalarımdan da çok kaybettiğim oldu. Buradaki arkadaşlarımız için de kanser olanlar da var. Ya bu koku, bu keskin koku sadece koku olarak zarar vermiyor. İnsanların vücuduna çok zarar veriyor, sağlığına çok zarar veriyor. Yetkililerin sesimizi duymasını istiyoruz. Temiz bir ilçede yaşamak istiyoruz. Rahat bir nefes almak istiyoruz. Şu dere kenarında bir oturulabilecek bir bank olsa, insanlar otursa, vaki-, yani güzel vakit geçirse ne kadar güzel olurdu ama biz böyle, e, sesimizi duyurmak için çabalamak zorunda kalıyoruz maalesef. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben yerel basın e, manşet elli dokuz imtiyaz sahibiyim. Biz senelerdir canlı yayınlar yaptık, haberler yaptık. Ama sadece siyaset olduğu zaman, seçim olduğu zaman şu köprünün üstüne geldiler, haber yaptılar ve gittiler. Yani herkes kanser. Az önce bak e, burada nerede sekiz kişiden beş kişi kanser. Yani bir an önce bu olayın çözülmesi gerekiyor. Fabrikanın denetlenmesi gerekiyor. Bizler şunu istiyoruz. Her zaman üstüne bası basa söyledik. Yerel basın olarak yine söylüyorum. Biz burayı Süleymanpaşa, yani buradan kırk beş kilometre uzakta olan bir şehirciliğin hiçbir burayı faydası yok. Bir an önce burada bir tane şehirciliğe ait şube mi açılacak? Ee, yani denetlemeler daha düzgün olması gerekiyor. Denetlemeler olursa burada belki biraz daha az nef bu kokuyu koklarız, zehirli koklarız. Ee, biraz daha rahat nefes almış oluruz. Çünkü bu illet buradan gitmeyeceği gözüküyor. Belli oluyor yani hiçbir şekilde e, burada biliyorsunuz e, eylem planı başlatıldı ama eylem planında e, on üç yıl oldu. on üç yıldan beri herhangi bir şey yok.
İsmim Revasiye Güngör. Ben de kırk yedi yıldan beri burada yaşıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Kadın Kolları grubundayım. Ve ben de kanser hastasıyım. Ve bu, bu deri kokularından yıllardan beri çok problem yaşıyoruz ve çok rahatsızım. Kapı cam açamıyoruz. İstediğimiz her, her hanede bir ölüm, her hanede bir hasta, e, gitgide daha da çok yayılıyor. Biz bu durumlardan rahatsız olduğumuz için e, yetkililere sesleniyoruz.
Mahalleli biraz önce bahsetti. Önceden burada balık tutulabiliyor diye. Bugün hala tutabilmişsiniz sanırım. Yapay bir <laughs> balık. Alternatifde.
Adım Merdin Cantaş, Ergene Belediyesi kurucu meclis üyesiyim. Bu mahallede doğduk, büyüdük. Yaklaşık elli yıldır bu derenin her şeyinden faydalandık ilk geldiğimizde. Pırıl pırıldı her şey. Şimdi insanlarımız gibi balıklarımız da artık sahte.
Arkadaşlarımızın tamamı yalan söylediler. Bu dere balıkla dolu. Hiç kimse kanser değil. Hükümetin duymak istedikleri bunlar. Onlara çok teşekkür ediyoruz. İki tane teyzem kanserden vefat etti. Kayınvalidem kanserden vefat etti. Karşı komşum İsmail abi kanserden vefat etti. Sayabileceğim, bu sadece bizim kendi sokağımız. Sayabileceğim o kadar çok insan var ki gözlerim dolu dolu oluyor. İstediğimiz sadece insanca yaşamak. Sahte balık değil, gerçek balık istiyoruz.
Ben burada herhangi bir siyasi amaçla konuşmuyorum, mahallemin adına konuşuyorum. Ve buraya en yakın kişi yaşayanlardan bir tanesiyim. Hemen şöyle yan tarafa çevirirseniz ilk ev benim evim. Gece biz pencerelerimizi açamıyoruz bu kokudan. Gece onlar da zaten alışmışlar. Gece belirli saatten sonra fabrikaları koyuyorlar. Parfüm gibi evlerin içine kadar sızıyor bu koku. Size bu derede kalmıyor yani. E o yüzden evlerimizin pencere... Ben sene, sene seksen altıda geldim Tekirdağ Çorlu'ya. Ama maalesef seksen dokuzdan sonra bozulmaya başladı. İstanbul'dan fabrikalar buraya taşınınca bir mahallemizin bir kısmı fabrikalar kalksın diyor. Diğer e, rantçılar var. O rantçılar da yani işi ayağımızın dibinde diye e, fabrikaların kalkmasını istemediler. Hatta orada eylem bile yaptık. Sözümüz oraya kadar, Ankara'ya kadar kesinlikle ulaşmıyor yani. Ulaşsa da belki yapmak istemiyorlar. Bilmiyorum hani ben kanser hastasıyım. Özellikle öyle sıradan da değilim. Ben size raporumu da göstereceğim. Ben inşaat sektöründe çalışan bir adamım. Fabrikada falan değil. Temiz işlerde, temiz havalarda çalışmış olduğum halde bu derenin kenarında ben kanser oldum kardeşim. Geriden gelecek kardeş çocuklarımız, evlatlarımız, çiçek gibi evlatlarımız kanser olmasın. Buraya devletimiz bir çare bulsun.
Geleceğimiz için, temiz bir nefes için, çocuklarımız için derenin su tamamen temiz akmasını istiyoruz.
İsmim Ramazan Duran, Cumhuriyet Halk Partisi Ergene İlçe Başkanıyım. Bugün Sağlık Mahallemizdeyiz. Ne yazık ki Sağlık Mahallemiz adı Sağlık Mahallesi ama kanser Mahallesi olmuş durumdayız. Sebebi tabii ki de arkamızda gördüğünüz dereden akan kimyasallar, her türlü insan sağlığına ileri derecede zarar veren, kanser solumamıza neden olan atıklar. Tabii burada sadece dere sorunumuz yok. Deremiz bir sorun. Bunun ayrı, bunun haricinde komple etkileyen bir hava sorunumuz da oluyor. Ne yazık ki buralarda nefes alınacak gibi bir durumlar yok. Ee, Türkiye'de iller bazında kanser vakalarına baktığımızda Tekirdağ'ımız ne yazık ki en ön sıralarda e, yer almaktadır. Bunun sebepleri dediğim gibi Ergene Deresi'ne akıtılan atıklar. Burada Mevcut hükümet tarafından iki bin on bir yılında başlatılan bir Ergene Dere Havzası'nı temizleme projesi vardı. Şafak Harekatı planıyla havalı bir isimle bunu başlattılar. Ama ne yazık ki iki bin on birden beri bu havalı harekat temizleme eylem planı ne yazık ki hala bitirilemedi. Biz hala havamızdan kanser solumaya devam ediyoruz. Buna acil çözüm bekliyoruz. Ee, çok uzun zamandır yapılmaya çalışılan arıtmaların artık bir an önce faaliyete geçmesi gerekiyor. Ama ne yazık ki bir türlü faaliyete geçirmiyorlar. Bir önemli nokta da şu var. Dediğimiz gibi sadece dereden akan sorun değil bu. Bir de hava kirliliği ile alakalı bir problemimiz var. Bütün sanayi bölgesi, Ergene'de sanayi bölgesi çok büyük oranda. Ee, O S B birimiz var, O S B ikimiz var, Dere O S B'miz var. Bütün fabrikalar burada. Çorlu'da yine aynı şekilde, Çerkezköy'de yine aynı şekilde. Ama bizim burada ihtiyacımız olan bu hava kirliliğini önlemek için, en azından havamızdan e, kanser olmamak için, zehirlenmemek için Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nün Tekirdağ'daki, sadece Tekirdağ'da değil, burada da bir biriminin yedi yirmi dört görev yapması gerekiyor.
Burası oraya bağlanıyor değil mi? Tam Ama burası ne, tam ne diye geçiyor?
Ergene.
Ergene Nehri. Ergene Deresi.
Dere olarak.
Dere. Hoş geldiniz.